Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Bir pazar gününde beraberiz. Sokağa çıkma yasağı 17 günlük kapatmanın ikinci gününü de az bir süre sonra tamamlamak üzereyiz. O halde ne yapalım? Birazcık yarına hazırlık yapalım, değil mi? Yarın neleri konuşacağız? Bunlarla başlayalım. Yarının en önemli gündem maddelerinden bir tanesi saat 10'da gelecek TÜİK tarafından açıklanacak olan enflasyon. Eğer Merkez Bankası Başkanı ani bir şekilde Naci Ağbal'dan koltuk Kavcıoğlu'na verilmemiş olsaydı biz derdik ki Nisan ayında enflasyon rekor noktaya çıkacak. Oradan sonra aşağı doğru iniş devam edecek ve bu da Merkez Bankası'nın kademeli şekilde faiz indirimine alternatif açacak denildi. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan faiz artışıyla değil ama rezervleri arttırılma olmasın diye rezervler üzerinden gidilmesini tercih etmişti. O biraz uzadığı için de ne oldu? Bizim Merkez Bankası rezervlerimize tartışmaya açıldı. Ha, hiçbir başka ülke yapmıyor mu? Yapıyor. Sadece biz birazcık daha uzun yaptık. O yüzden şimdi birazcık toparlamak için güven, sıkı para duruşunu mecburen yapmak zorundayız. Şimdi ama Merkez Bankası Başkanı çok ciddi testlere tabi tutuluyor biliyorsunuz. Şu yorumları kapatayım da çünkü okuyamıyorum. Okuyamayınca da onlara cevap vermek için gözüm kayınca doğru anlatamıyorum. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu yaptığı basın toplantılarında ve enflasyon sunumunda çok ciddi eleştirilerle karşılaşıyor. Bence bu Merkez Bankası kuruma değil, tamamen kişisel, yani insanları sürekli bir deneyelim edelim. Madem ki bir şey değişmedi, o zaman neden acaba böyle bir isim geldi kısmı. Sorulara cevap vermemiş olması, bir yerden okumuş olması ekstra bir problem olarak ortaya çıkartıldı. Ha, suç mu? Hayır değil ama ilk enflasyon raporunda çok daha öngörülebilir, vurgulayıcı, işte ben buradayım hiç merak etmeyin demesini bekliyordu piyasa. Piyasanın ne diyoruz? 128 milyar dolar tartışmaların çok uzamasını, ha siz AK Parti'ye oy vermiyorsunuzdur, karşı tarafa oy veriyorsunuzdur. Dersiniz ki 128 milyar dolar sürekli tartışsın tartışılsın bana söylensin. Merkez Bankası'nın görevi sizi tatmin etmek değil. Merkez Bankası bir ekonomi kurumu. Bunu hükümet, iktidarın yapması veya aynı şekilde muhalefetin yapması beklenir. O nedenle Merkez bankaları bir siyasi araç değildir ve siz oradaki tartışmaları arttırdığınız zaman hangi taraftan olursanız olun, bir tarafın kapatmakta belki doğru cevaplar vermiyor, bir taraf da fişteklemek için doğru cevapları arıyor ama bu sadece bizim için değil. Yani benim Merkez Bankası'na güvenimin sarsılması çok fazla bir şey ifade etmez vatandaş olarak. Ama dışarıdan benim dış finansmana ihtiyacım varken Merkez Bankası'na olan güveni sarsarsak o zaman bizim siyasi partiler arasındaki tartışmadan çok daha farklı yerlere gider ki ne olur biliyor musunuz? Bu lüzumsuz tartışmalar bana değmeyecekken bu tartışmanın ucu gelir paşalar gibi benim cüzdanıma girer, beni fakirleştirir, enflasyona beni yem eder. O yüzden de ne yapılması lazım? Bitti.
Kapattık. Bundan sonrasında Kavcıoğlu'nun şunu düşünmesi gerekiyor. Ben test edilmemek için, piyasanın aslanları tarafından test edilmemek için, daha doğrusu pençelenmemek için ne yapmam gerekiyor? Merkez Bankası Mayıs'taki toplantısı Nisan'a oranla daha bile önemli hale geldi. Bu yarın da enflasyon geliyor. Enflasyonun 17'nin üzerinde 18'e doğru yakın gelmesi demek artış eğilimi sürecek demek. Dolar kurları Merkez Bankası Başkanı değiştikten sonra artışa geçti biliyorsunuz. Hala onun fonlaması gelmedi. Bana göre Haziran ayında, hatta Temmuz ayında bir rekordan sonra ancak düşüş başlayabilecek. Bu da Merkez Bankası'nın faiz indirimine eğer gitmek istiyorsa Aralık'tan Kasım'dan önce başlayamayacağını gösterir. Piyasa zaten Aralık ve Kasım'ı fiyatlamıştı ama Eylül'de Ekim'de gelecek bir faiz indirimi 100 baz puan bile olsa yine doları hareketlendirecektir. Ki dolar sadece içeride bizim problemlerimizden dolayı değil, dışarıda ciddi anlamda dolar endeksinin artması, Fed'in ben buradayım demesi ama hala belirsizliğin sürmesi, pandemi anormalisinden çıkarken hiçbir şeyin normal işlememesi, iktisadi parametrenin kesinlikle şaşmış olmasından dolayı dolar rezerv olarak, dolar güvenli liman olarak karşıda. Altınla doların savaşını göreceğiz. Biliyorum çok uzun süredir beni YouTube'da altın için izleyenler var. 5.35 olduğunda aldınız, ben artacak dedim diye bunları anlayabiliyorum. Ama dediğim gibi görecelilikler var. Benim için 2 liralık artış olarak size lanse ediyorumdur. Ondan sonra ama siz ne bileyim 15-20 lira bekliyorsunuzdur. Bunlar gerçekleşmeyebilir. Ama ben hep diyorum ki altın orta ve uzun vadeli bir şey. Özellikle ons bazından bakınca. Ha, dolar arttığı için gram altınlarınızda kar elde etmenizi sağladı. O zaman bence ne yapıyorsunuz? Sepetinizi yarıya bölüyorsunuz. Bir kısmını satıyorsunuz, karınızı alıyorsunuz. Düştükten sonra da portföyünüzü genişletiyorsunuz. Ha, ikinci yarıdan sonra 2021'in ikinci yarısından sonra çok sertleşeceğini dünyanın anladık. Aşı tedarik zincirlerinde problem olduğunu gördük. Bunların ülkelerin aralarına yansıyacaklarını gördük. Ama önemli olan şu. Filler tepişiyor. Şu anda sürekli filler tepişiyor. Amerika ile Çin, Amerika ile Avrupa Birliği çarpışıyorlar. Birazcık bizim kendimize odaklanmamız gerekiyor şu dönemde. Çünkü fillerin çarpıştığını sürekli insanlara söylemek, fillerin çarpıştığını, çimlerin ezildiğini sürekli insanlara hatırlatmak panik dalgası yaratıyor. Bu hem bizim beynimizde dün Barış Muslu ile konuştuğumuz gibi YouTube'da var, hem de piyasalar açısından. Çünkü piyasa yönetenler de insan, piyasa yönetenlerin de bir beklentileri var. Altın Eylül-Ekim ayından itibaren onsta bu sıkışma bir şekilde kırılacak ve ne olacak? Gene biz 2700 dolarla 2800 dolar konuşacağız. Çünkü her krizden sonra, her sıkışıklık, her sorun, bakın 2013'te de aynısı oldu, 2011'de de aynısı oldu, 2017'de de aynısı oldu, 2020'de de ne oldu? Kendi çapında piyasa pandemi sıkışıklığından çıktığına inandığında geçti, bitti, Haziran geldi, 10 Haziran'da bitecek. Kimi astrologlar dedi 10 Haziran'da bitiyor. Kimi finansörler dediler ki altın hikayesi şimdi başlıyor. Kimi piyasa dedi ki ben nakite sıkışacaksam altın alayım dedi.
Ve ne oldu? İlk bittiğine inandırıldığımız anda altında rekor gördük. Aynı şey bu zamanlarda da olacak. Bittiğine inandırıldığınızda ve eğer o anda biterse rekor üzerine rekor kıracak. Çünkü normalde adam normale dönünce bir talep patlaması gerçekleşecek. Paralar dolaşıma girecek. Çok fazla sıcak para olunca da altın, gümüş, bakır mesela ve artacak. Bakırın artması, 10 yılın zirvesine çıkması bana neyi gösteriyor? Bakıra doktoru denir emtiaların. Bakır artıyorsa diğerlerini de yanında getirecektir. En önemli emare. Bitmek üzere diyoruz. Ana paranın aktığı Çin, Amerika açıldıktan sonra bir talep patlaması gerçekleşecek ve gene altın stoklanacak. Türkiye altın satışında birinci sırada olmasının nedeni nakite ihtiyacımız olduğu için. Bu fonlamalar, bu işsizlik fonları sonsuza kadar değil. Bizim paramız dolar değil, biz TL basıyoruz. O yüzden de nedir? Bir nakite ihtiyaç vardı ve altın da çok iyi bir likit kaynağıdır ve bu gerçekleşti. Diğer taraftan şimdi Haziran Temmuz'a doğru artık her şey düzeldikten sonra bu aradaki bir kriptodaki hareketlenmeler de artacak ki şu anda şöyle bir durum var. 48 bin, şu anda 57 binde, 59 bin 60 bin dolardaki aralığını doldurup mu inmek istiyor? Bunları biraz takip edeceğiz. Ama şöyle bir şey var. Kripto paranın artacağını, azalacağını, mesela akümüle olmak ne demek? Bir yerde böyle sakinleşmeye çalışıyor demek. Ha bu arada bütün bunların daha da ayrıntılarını nerede bulacaksınız? Katıl butonundaki eğitimlerde bulacaksınız. Eğitimler çekiliyor, eğitimler montajlanıyor ve size her 3 güne bir yeni bir eğitim gelecek. Çok güzel videolar hazırladık. Güzel sürprizlerimiz de olacak. Bakalım ondan sonrasında neler olacağını göreceğiz. Üyelikler var biliyorsunuz. En üst üyelikte benden danışmanlık da alıyorsunuz ama bir şartım var. Bütün videoları izlemiş olmanız gerekiyor ki benim sizi neye yönlendirdiğimi anlayabilin ve ben size bu yönlendirmeyi yaptıktan sonra, yani beraber sepet danışmanlığı yaptıktan sonra da ne zaman çıkmanız, ne zaman girmeniz gerektiğini, hangi terimlere dikkat etmeniz, hangi endekslere dikkat etmeniz gerektiğini bilin diye en sondaki üyelikten almak istiyorsanız her şeyi okumanız ve bilmeniz lazım ve bu da bir tarihten sonrasında size danışmanlık gelecek demek oluyor. Şimdi kripto paralarda iki tane şeye dikkat edeceksiniz bundan sonrasında. Eğer direnç var değil mi? Yukarıya doğru gidiyor. Yani bir top sektiriyorsunuz, tavana vuruyorsunuz. Direnç var orada. Eğer orada böyle fiyat bekliyorsa, direnç dediğimiz fiyat bekliyorsa ve birkaç keredir böyle sekiyor, sekiyor, sekiyor ve orayı kırmayı başarırsa, yani direnç seviyelerinde bekleme yaparsa bir süre, bir gün, iki gün, o zaman artacak demek olur. Aynı şekilde yerde topu sektiriyorsunuz. Ahşap da yerde sizin destek noktanız. Yani teoride şöyle düşünüyorsunuz. Buradan sekince yükselir. Eğer destek dediği yerde 1-2 gün, hatta 3-4 saat, 4 saatlik grafik önemli durursa da Oradan aşağı kırılacak demek. Yani direnci, yukarıdaki direnci zorluyor ama orada bekleme yapıyorsa yukarı kırılacak, yukarı çıkacaktır. Destek dediğimiz yerde zorlanıyor ve oralarda akümüle olup aynı fiyatlarda bekliyorsa, bekleme yapıyorsa da aşağı kırılacak demek. Grafiklere bakarken buna bakacaksınız. Bitcoin şu anda nerede kendini acaba toplamaya çalışıyor derseniz yukarıdaki direnci bir zorluyor. 59-60 bin dolara doğru gidecek mi? Çünkü biliyorsunuz grafiklerde orada bir boşluk var. Bitcoin genelde o boşlukları doldurur, şöyle bir havalandırır, sonra iniyor. Bakalım. Şimdi fonlama oranları diye bir şey var. Vadeli işlemlerde özellikle bu olur. Uzun süredir bir fonlama maliyeti vardı ve yüksekteydi. Yani fazla para vardı ortada. İlk defa negatife düştü. Bu ne demek oluyor? Fonlama maliyetleri aslında vadeli işlemler üzerindendir. Bu hani duyuyorsunuz ya, futures yapıyor, ileriye vadeli, işte şu zamanda şu kadar artacak, bu zamanda bu kadar artacak. Bunların arasında longcular ve shortçular, alıcılar ve satıcılar var. Bu fonlama oranları aslında size vadeli işlemlerde masraf gibi görünüyor olsa da ödül haline de gelebilir, ceza haline de gelebilir. Siz vadeli bir işlem yapıyorsanız ve kripto para işletiyorsanız eğer, ki bunun daha detaylısını eğitimlerde bir konu başlığı olarak konuşacağız. İşletiyorsanız bakmanız lazım fonlama oranına. Yani siz bunu işletirken günde 3 kere, yani 8 saatte bir sizin olmayan bir malı işlettiğiniz için size bir fonlama maliyeti çıkacak. Bu fonlama maliyeti eğer ki alıcılar fazlaysa, yani artıdaysa fonlama ve geri sayım. 8 saatlik böyle geri sayımlar yapar sistemler. Bunu Binance'de görebilirsiniz daha fazla. Eğer fonlama oranı artıdaysa alıcılar daha fazladır. Alıcılar satıcılara para öder. Yani longcular shortçulara öder. Tam tersi, eksi bilmem ne. Mesela Ethereum'a girdiniz, yanında eksi yazmıyor, artı 0,10 diyorsunuz. O zaman alıcılar satıcılara para ödüyor. Ripple'a gittiniz, eksi 0,130 yazdı. O zaman ne demek oluyor? Satıcılar alıcılardan fazla. O yüzden satıcılar alıcılara para ödüyor demek. İşte bu fonlama maliyetleri de böyle oluşuyor. Ve bu fonlama oranları Ethereum'da ilk defa Nisan, Mart'ın sonundan bu yana eksiye geçti. Yani satıcılar alıcılara para ödeyecekler. Bu iki şekli alternatif. Ya inanılmaz bir fırsat var ortada. 3000 dolar, 3200 dolar çıktı meydana ya da düşüş. Ben yukarı doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü şimdi 14 Temmuz'daki güncelleme, yani hard fork dediğimiz çatallama, ki ben şimdi bunları bilerek söylüyorum çok daha rahat anlayabilin diye katıla geliyorsunuz. Beraber eğitiliyoruz. Böyle ki ben çatallama dediğimde ha anlıyorsunuz ki bir güncellemeden bahsediyor Beste. Hedef bu ve gerçekten eğitimleri kısa kısa tuttum.
Eğitimleri çok akıcı tutmaya çalışıyorum. Örneklerle destekliyorum. İşte nesnelerin interneti deyince wow ne diyor kız fütüristik konuşuyor demiyorsunuz. Size bir buzdolabı örneğiyle başladım. Ya da BAT, Basic Attention Token'ın hikayesini anlatırken onu söyleyeyim. Ya da Aave. Aave şu anda bakın Compound kredi verme. Aave faizle para kazandırma. O kadar basit anlatabildim ki yani şöyle bir şey var. Siz artık Compound, Aave, Enjin Coin nerelere gidiyor? Acaba ne hedefle buralara gidiyor? Ya da neden bu sektör öne çıktığı çok rahatlıkla anlayabileceksiniz hikayeleri bildikten sonra. 14 Temmuz'da hard fork var. Yani bir ayrılım var. Yani işlemeyen parçaları Ethereum şehir isimleri adı altında atıyor. Londra güncellemesi 14 Temmuz'dakinin adı. Berlin güncellemesini atlattı 14 Nisan'da. Yine çok fazla yüklerini atamadı. O yüzden ne oldu? Ethereum biraz baskılandı. Ama şu anda hem oraya doğru giderken hem funding, fonlama oranları bu kadar düşmüşken çok ciddi anlamda bir fırsat söz konusu Ethereum'da. 3200, 3000 dolar buraları çok rahatlıkla aşacak. Ki zaten 90 dolar kalmıştı. Şimdi tekrar oraya doğru gidiyor. Bitcoin 59-60 bin doldurmaya çalışıyor. Compound çok iyi bir şekilde ortaya çıktı. Aave. Bunlar böyle dediğim gibi yine biraz önce söylediğim gibi direnç noktalarında bekliyorlar, bekliyorlar, bekliyorlar. Yani tepeyi patlatmaya çalışıyorlar. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Oradan çıkıyor. Ha ama şunu gördünüz. Destek. Grafiği açacaksınız. Bir geriye doğru gideceksiniz. Hep nereden dönmüş? Mesela Aave'yi açtığınızda 484 dolar görüyorsunuz. 484 değişik bir destek noktası. Oradan hep dönmüş. Geleceksiniz. Aynı yerde duruyorsa bir 484'e dikkat kesin. 484'ün çevresine 482 demeye 490'dan böyle bir bekleme yapıyor. İn çık in çık in çık böyle küçük küçük oynuyorsa o size neyi gösteriyor? Destek noktasını kıracak, aşağı doğru kırılacak. Ha yukarıda bir 580 olsun. Hadi ya da 680 olsun. 680 de direnç noktası, yani oraya aşmak için bir hacme ihtiyacı vardı falan. Bir baktınız 680 dolarında, geçmişe de baktınız 680 doları değiyor iniyor, değiyor iniyor. Galiba Aave'de bu 590 falan. Oraya değiyor değiyor iniyor. Bu sefer bir baktınız o destek direnç noktasında böyle bekleme yapıyor. 4 saat beklemiş, 8 saat beklemiş. O zaman ne yapıyorsunuz? Pozisyonları alıyorsunuz, patlamasını bekliyorsunuz. Bu kadar net. Artık grafikleri de yavaş yavaş bilmeniz gerekiyor ki baktığınız zaman hani Beste bana şunu söylesin bunu söylesin demeyip rahatlıkla kendinize farkına varabilin diye. Geçtiğimiz saatlerde Bitcoin'de 25 milyon dolarlık bir satış gerçekleşti. 56 bin dolara doğru çektiler. Hemen bir anda aniden de 12 milyon dolarlık bir alım gerçekleşti. Alibaba'nın alım yaptığını biliyoruz. Facebook, Starbucks, Mastercard, Visa bunlar yavaş yavaş açılıyorlar. Ama şu anda Apple'da çok ciddi anlamda konuşuluyor. Yani bir kurumsalın haberi olması lazım.
Peki şu anda içeride ne yapılabilir diye soruyorsunuz. Hani Bitcoin ile ilgili bir finansal düzenleme geldi. Siz artık hem kripto para borsaları hem de faizsiz gayrimenkul satanlarda daha fazla detaylı kimlik araştırması yapılacak. Zaten regülasyonun geleceğini Kavcıoğlu söylemişti. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde yeni bir şey de gelecek. Ama önümüzdeki hafta enflasyonun baskısını daha çekeceğiz gibi gözüküyor. Yarından itibaren gram altında bir sertleşme olabilir. Neden? Cuma akşamına doğru giderken dolar rahatlamak yerine kasılmayı tercih etti. Bu kasılmalarda pazartesi günü sert açılacak anlamına geliyor. Hemen açıldığında serbest piyasada etkiyi görmeyebilirsiniz. Yavaş yavaş gün içerisinde oturur. Analiz sentezde de zaten bunu konuşacağız. Psikolojik anlamda da konuklarımız olacak, doktorlarımız olacak, ekonomiyi tartışıyoruz, enflasyonu tartışıyoruz ama genel olarak biraz sıkıntılı. Yani bu 17'sine kadar evet piyasalar gerçek anlamda kapanmayı seviyor olsa bile gelen haberler işte büyük ihtimalle bir 17, 18, 19 Mayıs'ta bu kapanmanın içerisine girecek gibi gözüküyor. Açıkçası benim tahminim onu da yapacakları yönünde. Yani siz 17 gün 10 gün sonra 17 gün 10 saat sonra çıkacağım diye kendinizi ayarlamayın. 20 gün 21 gün olarak kendinizi ayarların diyeyim, benim tavsiyem bu. Bu arada şu dedikodu da var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Fahrettin Koca'nın arasının limoni olduğuna dair de haberler servis ediliyor. Bunlar da çok sert bir dönemeçteyiz. Kapanma dönemindeyiz. Herkes için Fahrettin Koca aslında bir güven unsuru olarak karşıdayken bakalım böyle bir değişiklik olacak mı? Yine kabine revizyonundan bahsediliyor. İşte teşvikler geliyor ama dediğim gibi yarından itibaren ons ciddi anlamda bir sıkışmıştı. Onsun artışını bekliyorum. Gram altının dolardan dolayı artışını bekliyorum. Ons bu hafta artmasa bile önümüzdeki birkaç hafta içerisinde artışı tekrar başlayacak. Neden? Çünkü tahvil artık yavaş yavaş Amerika normale döndüğünde para otomatikman piyasaya akmaya başlayacak ve tahvilden biraz altına doğru akması bekleniyor. Ama altının da yanında sert bir şekilde yukarı gideceğine nereden birazcık emin olmaya başladım. Hikaye belki Haziran'ı beklemek zorunda bile değil. Mayıs'ın sonunda da başlayabilir. Mayıs Haziran'ın başı gibi de başlayabilir. Bakırın artması, emtialardaki gelen raporlar, yine başladı raporcular işte şu kadar artacak, bu kadar artacak diye. Ben onlara artık temkinli yaklaşıyorum. Bir 10 gün 15 gün veririm. Eğer 10 gün 15 gün içerisinde 1805'i destek direnmeye çalışırsa o zaman derim ki evet çıkış var. Kriptoda biraz önce söylediğim aynı şey aslında altında gümüşte de geçerli. Altının alttaki destek noktası neydi? 1775'ti. Bak orada direndi, direndi, direndi. Orada bekledi, bekledi, bekledi ve kırıldı. Daha sonra şimdi yukarıya doğru 1805, benim beklentim 1795, 1801'lerde böyle sürünecek bir 4 saat, 6 saat, 8 saat, ondan sonrasında tekrar kırılımını gerçekleştirecek. Dediğim gibi Güzel bir haftaya gidiyoruz. Heyecanlı bir hafta olacak. Hem kriptoda hem altında hem enflasyon kanadında. Enflasyon baskısını sürdürmeye devam edecek. Ama dediğim gibi dolardaki artış da biraz altının gramını destekleyecek gibi görünüyor. Borsada ilgiyi arttırmak için halka arzlar geliyor ama bir anda trilyarlarca halka arz ne kadar yabancıyı ilgisini çekmeye devam edecek bilmiyorum. Şu anda güven, öngörülebilirlik hedefleriyle çıkılan yollarda ki aksamaların düzeltilmeye çalıştığı bir dönemdeyiz. Çok önemli bir dönem. O yüzden demeçler, açıklamalar çok daha önemli hale geliyor. Ha bu arada da evdesiniz madem, sürekli bana kripto da soruyorsunuz. YouTube'da katıl butonunda eğitimlerimiz artık başladı resmen. Orada bir bakın derim, bir terimleri öğrenin derim ki bir yeni bir sürprizimiz de olacak. Onunla da ilgili bir belki o eğitim segmentine böyle ayrı bir şey de açacağız. Ayrı bir farklı bir eğitim serisi daha da gelecek diye böyle bekliyoruz. Bakalım. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha çok insana ulaşalım. Yarın da yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin, maskelerinizi çıkarmayın. Dışarıya çıkmayın lütfen. Şu 17 günlük, 18 günlük kapanmayı alnımızın akıyla bir halledelim ve bitsin ve rahat edelim. Görüşmek üzere.